Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere geçiş efekti yapmayı göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi videoya geçebiliriz. Öncelikle ben öncesinden şöyle normal bir video çektim. Şöyle hiç ses yok zaten, sesi gereksiz. Ve iki tane YouTube'dan geçiş efekti buldum. İkisi de ücretsizdi. Siz de ücretsizlerini alırsanız daha iyi olur. Şu şekilde göstereyim. Öncelikle mesela şimdi video şöyle gidiyor. Şöyle gidiyor. Şuralarda bir yerde. Tam Google'un üstüne bastığı an kısımda oradan kesiyoruz. Kesme işlemini daha öncesinden göstermiştim. Buraya sağ klik yapıp ya split diyoruz veya S'ye basıp şurayı kesiyoruz. Öncelikle hangisini yapalım? Mesela bu. Şöyle şu an video şu şekilde olsa daha iyi olur. Şimdi bunun sesini kısalım isterseniz. Sesini kısma kısmı da şuradaydı. Daha öncesinde göstermiştim. Evet. Şimdi bize lazım olan kısım, mesela şu anda şunu büyüteceğiz. CTRL tuşuna basıp şu şekilde büyütebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bize lazım olan kısmı tam böyle, yani bu renk olduğu kısım, tam bu kısım yani. Şimdi bunu tam bu ikisinin ortasına getirdiğimizde bakın şimdi geçiş efekti nasıl olacak. Bu arada green screen olduğu için bunu Visual Effect'ten şuradan Remove Color'ı üstüne alıp şuradan derecesini ayarlıyoruz. Yeşil gidene kadar şu şekilde ayarlıyoruz. Ortalama ben her zaman 50-60 arası bir şey yapıyorum. Siz de öyle yaparsanız iyi olur. Şimdi isterseniz videoyu bir deneyelim. Gördüğünüz gibi zaten şu kısımlar biraz boş yapılmış. Şöyle olsun. Aynen. Gördüğünüz gibi şu anda geçiş efektimiz oldu. Tam dediğim gibi bakın. Tam şu kısma şöyle tam bütün hepsi mavi olduğunda o kısmı tam şu ikisinin ortasına alıyoruz. Bu birinci geçiş efektimizi. İsterseniz ikinci deneyelim. İkinci biraz daha kısaydı. Hatta galiba yanlış değilsem 2 saniyelik falandı. Bayağı bir kısa. Onu da aynı şekilde CTRL tuşuna basıp eşit bir şekilde şurada büyütüyoruz. Hemen Visual Effect'ten Remove Color'ı üstüne getiriyorum. Ve şurayı ben her zaman 50 yaptığımı söylemiştim. Bunu tam ortaya getireceğiz şimdi. Onun ayarlamasını yapmanız gerekiyor. Hafif biraz daha şöyle, şu şekilde olabilir. Şimdi bir deneyelim. Dediğim gibi tam tam rengini bulmanız gerekiyor. Bu şekilde geçiş efektlerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada da geçiş efektleri var. Bunları da kullanabilirsiniz. Fakat bunlar Nasıl desem ayarlayamayabilirsiniz. Ama isterseniz bir deneyelim şöyle. Tam ikisinin ortasına aldım yine. Şöyle. Aynen, bu da güzel bir şeydi. Bakın şöyle oluyor tekrar. Mesela başka bir tane deneyelim. Sileyim bunu. Yani bayağı bir geçiş efekti var. Mesela şunu deneyelim. Bakın gelsin mesela şimdi tam Google'a girdiği anda şöyle bir sayfayı ayarlıyor. Bu şekilde arkadaşlar geçiş efektlerini yapabilirsiniz. Umarım video işinize yaramıştır. Aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.